Amerika'nın İran operasyonundan sonra B iki Spirit bombardıman uçağı tüm dünyanın gündemini meşgul etmeye başladı. Ve evet, bu uçakla ilgili duyduklarınızın çoğu doğru. Northrop B iki stratejik bombardıman uçağı dünyanın en gelişmiş, en gizemli ve en pahalı uçağı. Bu uçaklardan bir tane satın almak isterseniz yaklaşık iki buçuk milyar dolar ödemek zorundasınız ki bu yüzden Amerikalılar sadece ve sadece yirmi bir adet üretebildi. B iki stealth karakteristiği sayesinde havada tespit edilmesi neredeyse imkansız bir uçak. Ve on sekiz ton ağırlığındaki mühimmatı dünyanın herhangi bir noktasına sorunsuz bir şekilde götürebilir. Ve sahip olduğu teknolojik özelliklerin büyük bir kısmı günümüzde hala gizliliğini koruyor. Ama ister inanın ister inanmayın, B iki Spirit de artık eskidi. iki bin otuzlu yıllarda B iki Spirit'lerin yerlerini B yirmi bir Raider'lar doldurmaya başlayacak. B yirmi bir Raider'lar kapasite olarak B ikilerin biraz daha altında yer alsa da üretim maliyetleri çok daha düşük. Bu yüzden de bu uçaklardan seksen ila yüz adet üretilmesi planlanıyor. Daha detaylı bilgiler istiyorsanız YouTube kanalımda hem B iki hem de B yirmi bir ile alakalı videolar var. Onları izleyebilirsiniz.